Nereye koyacağım? Bir buçukları.
Çekiyorsun abi.
Evet.
Acı yok. Ömer.
Onda mayonez olsun abi.
He, senin olsun.
He, mayonez olsun. Domates, domates mayonez.
Domates de var.
Abi senin servisinde ekmek olsun mu?
Yok, sevmem.
Al babam sen bunu. Ver oğlum.
Buyur Ersin abi. Hoş geldin.
Benim benim geliyorum.
Çıkıyor abi.
Çıkır çıkır. Yemek yedi çıkıyor. Yeter mi dayı?
Yeter abi. Senin varlığın yeter Erdoğan abi.
Tamam. Al abi bunu da Ömer yaz.
Bak içine. Gördüm.
Çocuklara acı yok. Domates var. Fazla koymuyor da domatesi yemezler çocuklar.
Bundan
Al dayı. Verelim. İki yarım daha ver. Yok şimdi tüm yapacağız. Değil mi?
Bir tüm bir yarı kaldı. Bir tüm bir yarı.
Öyle mi? Ama iki yarım yaptın orada.
Bir tane yarım var orada.
Bir yarı kaldı.
Bir yarım. Beri koyma. Beri koyma. Ver oğlum. Al da yarım. Buna da acı yok.
Aynen abi.
Bu abine
Eline sağlık Erdoğan abi.
afiyet olsun.
Elin eline sağlık abi.
Abim afiyet olsun.
Dört parça veriyorum.
Kolay gelsin.
Güle güle yine bekleriz.
Eren. Dört parça.
Eline sağlık, kolay gelsin.
Dört parça mı istiyor? Üç parça istiyor ya.
Tamam.
Domatesini verdiniz mi?
Evet. Ekmeğini ver.
Kaldı mı sipariş?
Geliyorum abi.
Sipariş yok mu? O zaman Ercan abi yarım ekmeği yapsın, iki yarı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Ekmek yok direkt.